Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bayram halalarıma gideceğim. Anneme gideceğim. Başka bir yere gitmeyeceğim. Şu anda arkadaşlar çantamı hazırladım. Makyaj falan yapacağım. Şuraya koyacağım. Senin üstünde giydireceğim ama önce ben kendi üstüme giydireceğim. Bayramlık olarak aldım ama bu bana çok sıkıyor. Giymeyeceğim. Yani giymeyeceğim. Bu nasıl? Yok ya. Bu da değil. Sanki bayramlığım vardı. Ha. Arkadaşlar ben bu bayramlığı istiyorum. Çok soft durdu, yumuşak durdu demek istiyorum. Yani yumuşak demek tatlı demek. Benim hayatımda öyle. Şimdi senin üstünde giydirin. Ha. Bunu istiyorsun ha. Bunu istiyor. Sana büyük geliyor bu ama. Ha. Tamam gel gel, bir şey demedim. Ha. Tamam sen burada dur bir dakika. Arkadaşlar kamerayı şuraya koyuyorum. Ağzımı açacağım. Açmasam da olur aslında. Evet. Şimdi gözlerimi kapatacağım. Arkadaşlar rujları şuraya koyacaktım ama ya da koymayayım dedim. Hemen benim. Sana bayramda çok makyaj sürmeyiz. Evet. Ağırlık için bu değil bu. Hı. Evet oldu. Şimdi bunu alacağım. Gözlerimi kapatacağım. Çünkü bunu alacağım. Kapattım. Güzel sürdüm mü? Aynadan bakacağım dur. Soft. Çok tatlı durdu. Evet, soft durdu. Çok tatlı. Şimdi, ne oldu ya? Bir şey açtım ama ne? Ne oldu? Arkadaşlar burada içinde paket var. Şekerler var. Çünkü sığdıramadım. Bilmiyorum, bir kasenin içinde getireceğim. Şimdi bu arada arkadaşlar bir para alacağım. Çünkü almayayım ya da çiçek götüreceğim. Çiçek alıp geliyorum.
Arkadaşlar biraz daha alacağım. Anneannem için, anneannem babam için. Anneannem diyorum ben ona yanlışlıkla. Neyse. Annem için, diğer babam için, bu teyzem için, bu teyzemin, ay teyzem diyorum, halamın işte şey için. Evet, biraz daha alıp çiçek geliyorum. Evet arkadaşlar, iki çiçeği de aldım. Şimdi gidelim. Gel tatlım. Ha. Ya bu sana çok büyük geliyor. Değiştirsek mi? Ha ha. Ha, yine. Evet arkadaşlar, telefon çaldım. Neyse. Bu arada 1000 aboneye gelince sürpriz var arkadaşlar. Neyse. Bu arada bölüm yani 9 bölümlük yapacağım. Daha yapmadım. Neyse, sürpriz olsun size. Hadi gidelim. Arkadaşlar durun bir dakika, telefonumu alacağım. Din din dong. Kim geldi? Ay, merhaba. Merhaba. Oturabilir miyim şuraya? Evet. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Bayramınız kutlu olsun. Senin de. Şeker. Ay herkes de şeker bekliyor ya. Evet. Alın. Alın. Al bakalım. Onu da verirsin. Al. Hadi gel yiyelim, bu doğru yolda. Ayak sakatlanma da iyi oldu. Güzel miydi bari? Evet. Ya arkadaşlar bu insanlar kandırdı. Evet. Neyse biz onları boş verelim. Gidelim. Telefonumu almayacağım ya da. Ha? Takıl ha. Ya ben sana başka bir şey giydireceğim diye düşünüyorum. Neyse. Gidelim. Bu arada arkadaşlar diyeceksiniz ki yardımcı niye evde yok? Çünkü yani onun da bir bayramında o da kendi anne babasına gitsin. Bayramını kutlasın deme yani. Ben de öyle bir kötü insan değilim. Neyse. Onu şimdi sormayalım. Sonra insanlar oluyor da o yüzden dedim. Neyse gidelim. Evet arkadaşlar geldim. Burası halamın yeri. Çalalım. Ding dong. Aa, kardeşim uyan, birisi geldi. Anne, babam, birisi geldi. Birisi mi geldi? Tamam, kim geldi bakalım, hadi gel hayatım. He, av av. Ay, sen çok şey. <laughs> Ya bizim şekerimiz yok. Para verelim. Evet, bayramda zaten bazılarınız para veriyor. Çocuğu elini al getir. Tamam anne. Hı? Kim acaba? Biz nereden bilelim? Neyse. Din don, kimse açmıyor mu? Aa, ay. Hala gel gel. Gel. Senin ismin neydi? Lisa. Gel Lisa. Tabakta yere düşmüş. Çocuklar siz mi düşürdünüz? Pardon anne ya. Neyse, kızmayacağım. İşte misafir. <gasps> Yine mi köpek aldın sen? Aslında evet. Çok tatlıymış. Yani yeni bir şey almayı da düşünüyordum. Ha, o elindeki kamera dikkatimi çekti de. Ne yapıyorsun? Video çekiyorum. Bayramınız kutlu olsun. Aa, teşekkürler. Bayramınız kutlu olsun. Teşekkürler. Sen benim amcam mı söylüyordun? Ha. İyi bayramlar tatlı şey sen. <laughs> Ay çok tatlı şu şeydi. İyi bayramlar, iyi bayramlar abla. İyi bayramlar. <laughs> Biraz otursaydın. Yok, ben anneme de gideceğim. Ha. Ha, tamam. Ay bu çiçekler de harika kokuyormuş. Anne hepinize en sevdiği şeyler. Ha. Biz içeri geçelim. Ama beni uyandırdın abla ya, ben uyuyordum. Neyse, gözlüğümü de çıkarmayı unutmuşum zaten. Ha. Al. Teşekkürler kızım, vallahi çok iyi oldu. Biz de hadi tekrardan şey yapalım. Evet, işlerimizi yapalım. Bu çiçekler de çok güzel kokuyor. Acaba bunları buraya mı diksem? Yok ya, şöyle şurada dursun. Boş versene. Elimde dursun, çok güzeller. Şöyle sulayayım ben de. Evet arkadaşlar. Şimdi yani şimdi soracaksınız ki niye sen şekerini toplamadın? Sen toplasaydın ya. Ben artık böyle şekerleri pek sevmemeyi başladım. Bilmiyorum. Ama işte çaktırmayın, gerçek hayatta çok seviyorum. Dişim çürüdü onu. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi anneme gidelim. Anneannem diyebilirsiniz bu arada benim anneme. Aa. Neyse anneme gidelim. Sana bu bir ikinci katta arkadaşlar yani. Yani sorun değil. Evet arkadaşlar, şimdi Tık tık tık. Kim o? Kapı açık. Şey. Hadi gel ya. Hadi gel bakalım. Hadi gel. <gasps> Ay kızım. Ay yeni köpek mi aldın? Aslında görmüştük biz onu. Evet. Çok tatlı. Ay. Çok kuslu. Evet. Anne. Neyse. Gelsene içeri. Tamam. Bayramınız mübarek olsun. <gasps> O ne? Alın. Ay hiç bunlara gerek yoktu yavrum. Evet. Bunun içinde de şeker var. Şeker mi? Şeker mi? Evet anne babam çıldırır şekeri görünce. Alın. Bunu hemen şuraya koymalıyız. Nasıl gözüküyor? <gasps> Ay, çok güzel. Ben bir tane yerim. Sana da getireyim mi? Olur valla. Çok acıkmıştım. Al bakalım. Kızım teşekkürler. Ay çaktırmayın, benim anne babam çok çikolata yer. Evet. Sen de bunu da koyalım ya. Çok büyük geliyor. Ha. <laughs> Köpek de çok tatlı. Evet. Neyse arkadaşlar, videomuz mu? Evet anne ve baba. Videomuz bu kadardı. Siz bu arada her yeri gösterebilir miyim? Hı hı. Burası annem babamın odası. Burası da işte gördünüz. Videoyu çok uzatmadan bitirelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum ki 1000 aboneye ulaşınca bir sürpriz olacak. Ne sürpriz? Videodan sonra söylerim. Tamam, tamam. Ama izin vereceğimiz bir sürpriz olsun. İnşallah. Neyse, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok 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 seviyoruz biz de. Biz de. Neyse görüşürüz.